8 Mart 1857, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde bir tekstil fabrikasında yükselen alevler ve haklarını aramak için bu alevler arasına bırakılmış kadınların acı dolu çığlığı, bugünün direniş meşalesini de yaktı. 8 Mart, kadınların insan hakları çerçevesinde sosyal ve siyasi bilincinin toplum nezdinde arttırılması ve bu alanda kazanılmış başarılarının kutlanması için bir semboldür. Dünya Kadınlar Günü her yıl 8 Mart'ta kadınların aslında her gün süren direnişlerinin eş zamanlı haykırıldığı ve Birleşmiş Milletler tarafından da tanımlanmış uluslararası bir gündür.
Münevver Karabulut, Gönül Dilekçi, Ceren Kultaş.
Zeynep Şenpınar, Tuğba Genç, Gülnur Yılmaz.
Ayşegül Aktürk, Senem Barık, Güldünya Tören.
Pınar Gültekin, Dilan Topbaş, Ayla Coşkunlar.
Esin Güneş, Sema Arslan, Gülay Yaşar.
Sibel Kaya, Münevver Albaç, Sevgi Polat.
Özgecan Aslan, Hüsniye Yıldırım, Eylem Pesen.
Şule Çet, Nihal Akar, Zeki Of.
Gülşah Sarcan, Melis Kalem, Zübeyde Delen.
Halediye Elhamit, Sosin Küçükgüven, Güleda Cankel.
Ceren Özdemir, Yasemin Aydın, Gülistan Özcan.